Ne oldu can? Ne oldu onca yaşananlara? Ne oldu can? Bu akşamki maç bana Kaya'nın bu Ne Oldu Can şarkısını hatırlattı. Ne oldu bizim Galatasaray'a? Ne oldu bizim tıkır tıkır işleyen oyuna? Ne oldu hocamın taktiklerine? Şaşırtıcı. Enteresan bir akşam. Hadi gelin başlayalım. Şimdi öncelikle ben bu ortadaki ikiliden bugün acayip şikayetçi oldum. Bu Konyaspor'un Skubic maç boyunca bildiğin özellikle Saracchi'nin kanadından geldi gitti, geldi gitti. Arkaya toplar atıldı, arkaya kaçtı, asist yaptı. Bir pozisyon offside'dan iptal oldu vesaire derken Galatasaray'ın sol kanadı, Konyaspor'un da sağ kanadı resmen otoban oldu. Taylan burada çok mücadele ediyor ama bu ortadaki arkadaşları yeterince yardımcı olmadığı zaman çok zorlanıyor. Belhanda'nın ben bugün sahada olduğunu görmedim. Gören varsa söylesin açıkçası. doksan dakika boyunca doksan saniye bile etkili değildi. Galatasaray'daki en kötü beş maçından birini çıkarmış olabilir. Böyle bir oyuncuya da Levent Şahin ya da Fatih Terim artık takımı kim yönettiyse bu akşam nasıl Belhanda'ya doksan dakika dayandı hiç anlamıyorum. Zaten Feghouli yokken de bu takımın yüzde sekseninin çöktüğünü bu akşam görmüş olduk. Belhanda da bu kadar kötü oynadığı zaman. Emre Akbaba sol kanatta harcanıyor. Bu adam buranın adamı değil. Sol kanatta oynadığı her maç harcanmaya ve değer kaybetmeye devam edecek. Ömer topu alıyor, hebele hübele gidiyor. Ne yaptığı belli değil. Oğulcan güzel başladı, çok mücadele etti ama yani altı pasın içinden atamadığı kafa vuruşu. Hani tam omuzuna falan çarpmış olabilir ama onu bitirmen lazım. Bugün bir gol bir asistle oynamış. Galatasaray'da bu kadar kötüyken bir oyuncuya çok fazla sallamak istemiyorum ama o pozisyon olsaydı maç çok farklı yerlere gidebilirdi. Diagne yine iki gol attı ama hareket etmiyor. Devam. Maçla ilgili değinmek istediğim aslında başka olaylar var. Şimdi onlara geçelim. Galatasaray'ın penaltı pozisyonuyla başlamak istiyorum. Galatasaray'ın penaltısının tekrar edilmesi doğruydu. Çünkü oyuncu topa vurana kadar eğer ceza sahasına rakip takım oyuncuları girerse veya da ayaklarından en az biri çizgiye basmaz, penaltının tekrar ettirilmesi lazım. Ama ben penaltıların tek vuruşluk bir şans olması gerektiğini düşünüyorum. Yani devam pozisyonlarının bile bence olmaması lazım. Çünkü zaten o kadar müsait bir pozisyon. Onu ya atacak ya da atamayacak. Herhangi bir, herhangi bir sebepten dolayı tekrar ettirilmesinin, iptal edilmesinin bence artık ya bunun kural kitapçığında değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok rahatsız edici bir kural. Çünkü oyuncu doğası gereği yani rakip takım oyuncusu o penaltıyı kullanmadan defans oyuncusu o ceza sahasına girer. Takım kalecisi refleks olarak ayağını bir adım olsa ya da yarım santim de olsa ileriye çekebilir. O yüzden Galatasaray'ın penaltısının tekrar ettirilmesi kural kitabına göre doğru ama futbolun doğrularına göre bence çok yanlış. Konyaspor'un penaltısında ben ilk başta Luyindama'ya çok kızdım. Çünkü çok anlamsız, çok aşırı gereksiz müdahale yaptı. Hele Galatasaray'ın Premier Lig seviyesine satmak istediği, bu sene olmasa da geçen sene on on beş milyon lira fiyatlarından bahsedilen bu oyuncunun bu kadar gereksiz müdahaleyle penaltı yapması kabul edilemez. Ama pozisyona baktığım zaman da Luyindama'nın herhangi bir yani topa bir müdahalesi var ama rakip oyuncuya bir tekmesi yok. Sadece bacağıyla çarpıyor. Bence çok tartışmaya açık bir penaltı.
Ve bir de en son gelmek istediğim konu. İsmail Kartal Galatasaray'ın penaltısının tekrar ettirilmesinden sonra kendini attırdı. Ben çok merak ediyorum. Bakalım sevgili P F D K üyeleri Fatih Terim'e verdiği gibi beş maç verebilecek mi? Ben bunu takip edeceğim. Muhtemelen hafta sonu olan maça yetişmese de, muhtemelen hafta sonu olan maça yetişmese de gelecek haftaya yetişeceğini düşünüyorum. Bu kararın takipçisi olacağım. Çok merak ediyorum. Fatih Terim'e beş maç verdikleri gibi İsmail Kartal'a da en az bir üç maç verecekler mi? Çünkü tepki olarak Karagümrükspor maçında Fatih Terim'in verdiği tepkinin daha fazlasını verdi. Ağzından kötü bir söz çıkıp çıkmadığını duyamadık. Fakat Fatih Terim'in ağzından da bir kötü söz çıkıp çıkmadığını duyamadık. Ya da Fatih Terim'in yaşadığı olayın herhangi bir raporu basına, e, kamuoyuna yayınlanmadı. Yani bu ülkede itiraz ettiği kırmızı kart gördüğü zaman atılan hocalardan sadece Fatih Terim mi beş maç, altı maç, on maç ceza alıyor? Başka hocalar mı oluyor? Göreceğiz. Bu kararın kesinlikle takipçisi olacağım. Böyle konuşuyoruz da bilmiyoruz sanki. Verecekler İsmail Kartal'a iki maç ceza. Haftaya dedi dersiniz. O da Fatih Terim'e geçen hafta beş maç verdikleri için, yani Fatih Terim'e beş maç vermeseler İsmail Kartal'a da bir maçta geçiştiriverirler. Galatasaray bu sezon ilk defa bir takımdan üç gol yedi derken dördüncüyü de yedi <laughs> maşallah. Yani takımların bu tarz kötü dönemleri, kötü maçları olabilir. Fakat Fatih Terim'in yedek kulübesinde olmamasının ne kadar ağır sonuçlara sebep verdiğini görüyoruz. Bir şekilde sinirlerini tutması lazım. Her kaybettiği maçtan sonra polemiği başka tarafa çekip ya da başka bir olay yaratıp ceza alması ya da açıklama yapması takıma aslında eski mantığına göre Fatih Terim'in fayda getirdiğini düşünüyor ama bence faydadan çok artık günümüz futbolunda zarar getiriyor. Ne oldu Can? Ne oldu bizim o futbolumuz? Ne oldu bizim o güzel oyunumuz? Aldığımız üç puanlar. Daha iki hafta oldu aslında puan kaybedeli ama Galatasaray'ın birazcık oyununda bugün Marcao'nun da belki olmamasının, Marcao ve Emre Kılınç gibi çok iyi iki isim olmaması da birazcık düşüklük yarattı. Umarım gelecek haftalarda Marcao ve Emre Kılınç döndükten sonra Galatasaray geçtiğimiz haftalardaki etkili oyununa devam eder. Özellikle ben Onyekuru'nun takıma katılacağı tarihi iple çekiyorum. Artık transfer dedikoduları epey çıkmış durumda. Galatasaray'ın yine yarım sezon kiralık artı sezon sonu zorunlu satın alma opsiyonuyla bir teklif götüreceği Monaco'yu konuşuluyor. Luyindama'yı da zamanında böyle almıştı. Ki Onyekuru'nun oynadığı takım Monaco'da da hoca Niko Kovac, ben burada olduğum sürece Onyekuru forma giymeyecek tarzda bir açıklaması var. Monaco'da doğal olarak bu oyuncuyu elinden çıkarmak isteyecektir. Onyekuru'nun da gelmek istediği ilk takımın Galatasaray olduğunu biliyoruz. Umarım bu transfer gerçekleşir. Bu transfer gerçekleşirse ikinci yarı emin olun burada çok daha farklı şeyler konuşuruz. Bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki maçta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.